Merhaba sevgili arkadaşlar. Yağmurlu bir günden hepinize yeniden merhabalar. Bugün yağmurları göreceğiz. Yani bu gördüğünüz yağmurlar, yağışlar nasıl oluşuyorlar onlardan bahsedeceğiz. Biraz yağmurumuz dindi galiba. Ben bundan küçük bir kurtulayım. Evet, yağışlar. Türkiye'de yağışlar nasıl oluşuyor? Yağış dediğimiz şey nasıl oluşuyor? Onlardan bahsedeceğiz. Öncelikle biliyoruz ki bizi yağış dediğimiz şey hava kütlesi ısınacak, ısındığı zaman yükselecek, yükseldiği zaman her 200 metrede bir santigrat soğuyacak, yoğunlaşacak ve daha sonrasında bulut olarak, daha doğrusu yağmur olarak aşağı inecek. Ki hatırlayın, biz bir önceki dersimizde mutlak nem, maksimum nem ve bağıl nem konularını görmüştük. Bağıl nem %100 olduğu zaman, yani hava kütlesi neme doygun hale geldiği zaman ne oluyordu? Yağışlar meydana geliyordu. Peki yağış türleri neler? Çeşitlerinden bahsedelim. Biz bunu Türkiye'de 3 başlıkta görüyoruz. Birincisi orografik yağışlar, ikincisi konveksiyonel yağışlar, üçüncüsü cephe yağışları. Orografikten başlıyorum. Orografik yabancı ismi aslında Türkçesi şöyle söyleyebilirim. Yamaç yağışları diyebilirim. Bakın şekilde de gördüğünüz gibi. Isınan hava yükselecek yamaç boyunca ama kuralımız ne? Dağın yamaçları olması lazım. Isınan hava yükselecek. Yükseldiği zaman dağın yamaçlarına bakın yağış bırakacak. Ama kural şu. Her yerde dağ yamacı boyunca yağış oluyor mu? Olmuyor. Dağların kıyıya paralel olduğu yerlerde olabiliyor. Peki ülkemizde o zaman orografik yağışı nerede görebilecekmişim? Bakın dağların kıyıya paralel olduğu Karadeniz'de, Akdeniz'de. Peki bunun dışında kıyıya paralel olan bir yer var mı? Var tabii ki. Mesela Ege bölgesinde Menteşe, hatırlayın Menteşe dağları kıyıya paraleldi. O zaman Menteşe kıyıları. Bunun dışında Marmara'da kıyıya paralel olan bir yer var mı? Yıldız Dağları, Yıldız Dağları üzerinde de orografik yağışları göreceğiz. Bunları hemen not alıyoruz. Peki devam ediyoruz. Konveksiyonel, bir diğer ismiyle yükselim yağışları. Şöyle olması lazım. Bakın kurallarımız var bunda da. Kuralımız şu. Daha çok karaların iç kesimlerinde meydana gelecek ve aynı zamanda sıcaklığın arttığı dönemlerde meydana gelecek. Ki bakıyorum karaların iç kesimlerinde dediğim zaman nereler aklıma geliyor? İç Anadolu'da gördüğüm yağışlar o zaman neymiş? Konveksiyonel. Güneydoğu Anadolu bölgesinde gördüğüm konveksiyonel. İç Batı Anadolu. Nereden bahsediyorum? Batı Anadolu'nun iç kesimleri, yani Kütahya, Afyon, Uşak, buralarda gördüğüm yağışlar yine konveksiyonel. Peki Şöyle söyleyelim. Ergene bakın karasaldır. Ergene'de de gördüğüm yine konveksiyonel olmuş olacak. Ama kuralım şuydu, hatırlayın. Neden bahsetmiştik? Sıcaklığın arttığı dönemler. Sıcaklık ne zaman artacak? İlkbahar ve yaz aylarında. Dikkat edin, o zaman İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu, İç Batı Anadolu'da ilkbaharda yağan yağışlar konveksiyoneldir. Doğu Anadolu'da ise sıcaklık ne zaman artmaya başlar? Yaz aylarında. O zaman yaz aylarında Erzurum, Kars'ta yağış görüyorsam, dikkat, yaz aylarında gördüğüm yağış nedir? Konveksiyoneldir. O zaman şuna dikkat edelim. Bakın orografikte ne olacaktı? Dağlar kıyıya paralel olacaktı. Yani dağ lazım. O zaman özel konum diyeceğim. Hemen bakıyorum. Konveksiyonelde ne olsun istedim? Karaların iç kesimleri olsun istedim. O zaman bunun için de özel konum diyeceğim. Dikkat, ama biz size bir rüzgar, daha doğrusu bir yağıştan daha bahsetmiştik. Mesela hangisiydi? Cephe yağışlarıydı. Cephe savaş meydanı arkadaşlar. Savaş meydanında iki karşıt görüş ne olabilir? Soğuk hava kütlesiyle sıcak hava kütlesi karşı karşıya gelecekler ve bunlar yağış meydana getirecekler. Ben bunu size nerede anlattım? A, B, C, D demiştim. Nerede dedim? Duyamıyorum. Orta kuşakta demiştim. Çok güzel. Aferin, çalışıyoruz demek ki. Orta kuşakta. Mesela Türkiye orta kuşakta yer aldığı için demiştik. Hatırlayın. Ne görüyorduk? Akdeniz iklimi görülüyordu. Batı rüzgarları görülüyordu. Cephe yağışları görülüyordu. Dikkat. Dört mevsim belirgindi. Yani Türkiye'de cephe yağışlarını görüyor olmam. Biz kuzey yarımkürede ve orta kuşakta yer aldığımız için kuzeyden soğuk hava kütlesi gelecek. Güneyden sıcak hava kütlesi gelecek. Bunlar hep nerede karşılaşacaklar? Orta kuşakta karşılaşacaklar. Peki o zaman cephe yağışlarının Türkiye'de görülmesinin sebebi matematik konum mudur, özel konum mudur? Duyamıyorum. Matematik konumdur değil mi? Hocam dediniz orta kuşak dedik değil mi? Orta kuşak dediysek demek ki matematik konum olduğunu söyleyebiliriz. Peki hocam cephe yağışlarını nerede görüyoruz o zaman? Bakın tüm Türkiye'de aslında genel olarak gördüğüm yağıştır. Evet, sıcak ve soğuk hava kütlelerinin karşılaştığı ama kış aylarında özellikle Akdeniz'de, Ege'de ve Güney Marmara'da gördüğüm yağış cephe yağışlarıdır arkadaşlar. Unutmayacağız. Peki hemen şöyle bir de şunu toparlayalım. Yoğunlaşma türlerimiz var. Yoğunlaşma türlerimizden kastımız gökyüzünde yoğunlaşanlar ya da yeryüzünde yoğunlaşanlar. Bakın gökyüzünde yoğunlaşanlar derken bulut, yağmur, kar ve dolu. Şimdi zaten bunların yaklaşık nasıl oluştuğunu biliyoruz ama şunu bilmeniz lazım sadece. Kar dediğimizde Eksi derecede yoğunlaşması lazım. Dolu dediğimizde yine eksi derecede yoğunlaşması lazım. Dikkat! Dolunun bir de kuralı şu. Sıcaklık aniden yükselecek ve yağış getirecek. Bakın kışın çok fazla doluya rastlamazsınız. Hani özellikle karasal iklim bölgelerinde çok rastlamazsınız. Çünkü sıcaklık birden artacak, ısınan hava aniden yükselmesi sonucunda dolu meydana gelir. Özellikle ne zaman görüyoruz? Mesela ilkbahar aylarında, yaz aylarında. Hocam biz Akdeniz'deyiz. Akdeniz'de kışın da oluyor. Evet, Akdeniz sıcak çünkü. Sıcaklığın arttığı dönemlerde dolu görebiliriz. Tamam, anlaştık. Yeryüzünde yoğunlaşanlar hangileri? Bulutun yeryüzündeki karşılığı sistir arkadaşlar. Peki hocam sis nasıl oluşur? Soğuk hava kütlesiyle sıcak hava kütlesi yeryüzünde karşılaşacak ama şöyle bak. Zemin soğuk olacak. Soğuk zemine ılık ve nemli bir hava kütlesi temas ederse ancak sis olur. Hemen size küçük bir simülasyon yapayım bununla alakalı. Mesela dışarısı çok soğuk diyelim. Dışarısı çok soğukken siz yaptığınızda ne oluyor? Soğuk zemine ılık ve nemli bir hava kütlesi temas ettirmiş oluyorsunuz ve ağzınızdan buhar çıkıyor. Hiç öyle olmuyor değil mi? Soğuğu içime çektiğim zaman ağzımdan burnumdan buhar çıktığını görmüyorum. Yani sıcak hava soğuğa temas ederse sis var ama soğuk hava sıcağa temas ederse sis olmaz. Dikkat! Soğuk hava sıcağa temas ederse ne olacaktır? Genleşecektir. O yüzden yoğunlaşmadan uzaklaşır. Peki. Şimdi sis için diyorum ki soğuk zemin olsun, sıcak ve nemli bir hava kütlesi gelsin istiyorum. Daha çok sisi ne zaman görüyoruz? Sabaha karşı. Neden? Bütün gece boyunca yeryüzü soğuyor soğuyor. Güneşin doğmasıyla beraber ılık ve nemli bir hava kütlesi temas ederse bir anda sis oluyor. Peki hocam sis ne zaman dağılır? Sıcaklık artmaya başladığında, yani öğlene doğru sis dağılır. Hocam ülkemizde en fazla sis hangi bölgede görürüz o zaman? Şimdi baktığımda bir kere nem olsun istiyorum, ılık bir hava kütlesi gelsin istiyorum daha fazla maruz kalabilmesi için ve soğuk zemin olsun istiyorum. Kesinlikle Karadeniz. Karadeniz ve Marmara. Neden? Zeminimiz soğuk, ılık ve nemli bir hava kütlesi temas ettiği zaman burada sis meydana geliyor. Hocam Akdeniz'de olmaz mı? Akdeniz'de çünkü zeminimiz sıcak. Zemin sıcaksa sıcak zemine sıcak hava kütlesi temas ederse olur mu? Ya da sıcak zemine soğuk hava kütlesi temas ederse olmaz. Bu sebeple sis en fazla nerede görüyormuşum? Karadeniz'de ve Marmara'da. Ki zaten Marmara bölgesinde hatırlayın çok fazla feribot seferleri falan da iptal oluyor bu sis olayları yüzünden. O yüzden Marmara ve Karadeniz dediğim zaman sisi bileceğim.
Peki başka yeryüzünde yoğunlaşanlar. Çiğ. Çiğ nedir? Bakın cisimlerin üzerinde damlacıklar görüyoruz. Özellikle ilkbahar aylarında görürüz bunları. Demek ki zemin artı derecedeyken ılık ve nemli bir hava kütlesi temas ederse burada yoğunlaşıyor. Yani sisin yoğunlaşmış hali aslına bakarsanız biz onlara çiğ diyoruz. Ama eğer zemin eksi derecedeyse üzerine bu hava kütlesi temas ederse ne olacak? İşte kırağı olacak. Dikkat, cisimlerin üzerinde böyle kar taneleri gibi oluyor. Ya da yine zemin eksi derecedeyse zeminin donması olayına biz yine ne diyoruz? Bu sefer kırç diyoruz. O zaman çiğ olabilmesi için ya da sis olabilmesi için dikkat artı dereceler şart ama kırağı ve kırç olabilmesi için zeminin eksi derecede olması şartmış, unutmuyoruz. Peki son olarak şunları da görelim. Ülkemizde en fazla yağışı neresi alıyor, en az yağışı neresi alıyor? Hemen haritamızdan inceleyelim. Ülkemizde en fazla yağışı unutmayın lütfen Karadeniz alır. Karadeniz almasının sebebi nedir? Denizellik diyeceğim ama dikkat, hocam Akdeniz de denizel. Neden en fazla yağış almıyor? Dikkat! Şimdi biz şöyle anlatmıştık hatırlarsanız. Bağıl nem demiştik. Yani hava kütlesinin nem kapasitesi, yani maksimum nem Karadeniz'de daha dar olduğu için kapasitesi çok dar, çok daha çabuk doluyor. Ama Akdeniz sıcak olduğu için kapasitesi çok geniş. Bu yüzden zor doluyordu. Hatırlayın. Bağıl nem her zaman nerede daha yüksekti? Karadeniz'de ve en fazla yağışı sıcaklığı daha düşük olduğu için yoğunlaşma daha fazla oluyor. Karadeniz. Peki Karadeniz'den sonra en fazla yağışı neresi alıyor dersek Akdeniz, Akdeniz'den sonra Ege, Ege'den sonra Marmara alıyor. Bakın kıyıları saydım. Kıyılarda da şuna dikkat ettim daha çok. Dağların kıyıya paralel olması da yine aynı şekilde oradaki yağışın fazla olup olmamasını etkiliyor. Dağların kıyıya paralel ve yakın olduğu yerlerde yağış çok daha fazladır diyeceğiz. Peki iç kesimlere girelim. İç kesimde neresi daha fazla yağış alır hocam? İçeride Doğu Anadolu. Bakın Marmara'dan sonra en fazla yağış alan yer Doğu Anadolu'dur. Sebebi yükselti. Yüksek olan her yer unutmayın her zaman daha fazla yağış alır. Şimdi en çok karıştırdığınız yere geliyoruz. Güneydoğu Anadolu bölgesi mi daha fazla yağış alır, İç Anadolu mu? Dikkat! Güneydoğu Anadolu bölgesi. Olur mu hocam? Orası kurak, nasıl yağış alıyor bu kadar? Özellikle son dönemde GAP projesiyle beraber bölgedeki su kütlesi arttı. Mutlak nem arttı. Bu yüzden tabii ki yine çok yağış almıyor ama İç Anadolu'ya oranla hangisi daha fazla yağış alıyormuş? Güneydoğu Anadolu bölgesi. Ülkemizde en az yağış düşen bölge unutmayın İç Anadolu'dur.
Ama şöyle söylerse, en kurak bölge neresidir diye sorarsa Güneydoğu Anadolu. Neden hocam? Daha fazla yağış oluyordu. Toprakta su durmuyor arkadaşlar. Buharlaşma sebebiyle toprak çok kuru. Aşırı sıcak çünkü sıcak olduğu zaman buharlaşma daha fazla oluyor. Tamam. En az yağış derse İç Anadolu, en kurak derse Güneydoğu Anadolu. Peki birazcık daha özele inelim. En fazla yağış alan yerler ülkemizde. Öncelikle Doğu Karadeniz. Doğu Karadeniz'den sonra Batı Karadeniz bakın. Batı Karadeniz dışında en fazla yağış alan yerler arasında Torosları söyleyebilirim. Toroslar dışında dağların kıyıya paralel olduğu yine Menteşe kıyıları. Bakın yine bir paralel daha söyleyeceğim. Yıldız Dağları. Dikkat, bunun dışında yine aynı şekilde Hakkari çevresi ülkemizde en fazla yağış alan yerler içerisindedir. Ve bazen sorularda şöyle geliyor. Eğer bir yer 1000 milimetre ve üzerinde yağış alıyorsa o zaman yağış alıyor demektir. Fazla yağış alıyor ama 1000 milimetrenin altına düşüyorsa yağış oranı azdır. Mesela Karadeniz'e baktığımızda yağış miktarına, yıllık yağış miktarına baktığımızda 2300 milimetreleri görüyoruz. Bunları not almanıza fayda var. Çünkü bazen şıklarda veriyor, çeldirici olarak veriyor. 2300 milimetrelik bir yağıştan bahsediyorsa kesinlikle Karadeniz'den bahsediyordur. Diğer bakın Akdeniz gibi diğer kıyılarımızsa 1200 milimetre ve üzeri alırlar genelde. 2000 ve üzeri dediği zaman Karadeniz diyeceğiz. Tamam, anlaştık. Peki ülkemizde bir de şunu konuşmak lazım tabii. En az yağış alan yerler neresi? Hemen ondan bahsedelim. Ülkemizde şu anda en az yağış alan yer, en az yağış düşen yer Konya, Karapınar. Ülkemizin en kurak yeridir aynı zamanda en az yağış düşen yeri. Ve aynı zamanda buna şöyle de genelleme yapabilirim. Tuz Gölü ve çevresi arkadaşlar, unutmuyoruz. Başka? Ülkemizde bir diğer az yağış alan yer Iğdır çevresi. Hocam Iğdır ne alaka? Iğdır çok yüksek değil mi? Hayır, Iğdır yüksek değil. Iğdır çevresine göre alçakta kalıyor. Etrafında Ağrı Dağı var mesela. Bu yüzden çukurda kaldığı için Iğdır çok yağış almaz. Dikkat edin. Onun dışında Güneydoğu Anadolu bölgesinin güneyi mesela, değil mi? Çok yağış almaz. Bu çöl bölgelerine çok yakın çünkü. Hocam başka neresi az yağış alıyor? Çoruh Vadisi. Bakın Çoruh Nehri aslında Karadeniz'dedir. Hep zannediyoruz ki Çoruh Nehri çok yağış alır. Ama değil. Bakın Karadeniz dağlarının arkasında kaldığı için Çoruh Vadisi'ne çok yağış düşmüyor. Bunu not alın. Çok güçlü bir çeldiricidir. Bunun dışında Mersin'de Mut Oluğu derse mesela, Mut Oluğu da bakın oluk dediğimiz yer çünkü çukurda kalan yerlerdir. Çukurda kalan yerler çok yağış almaz. Yüksek yerler yağış alıyor. Tamam, unutmuyoruz. Marmara'da neresi az yağış alır mesela hocam? Ergene, yani Trakya, tamam mı?
Ama Trakya'da neyi dışında tutuyorum? Yıldız Dağları'nı dışında tutuyorum. Çünkü Yıldız Dağları yüksekte, en fazla yağış alan yerler içerisindeydi diyeceğiz. Evet arkadaşlar, yağmur yine yoğunluğunu arttırdı ama biz dersten yılmıyoruz. Bu derste neler gördük hemen bir toparlıyoruz, sonra buradan gidiyoruz hemen hızlıca. Ne gördük? Bakın, yağmurun nasıl oluştuğundan bahsettik. Yağmur çeşitlerimizi, yani yağış türlerimizi gördük aslına bakarsanız. Neydi mesela? Orografik, yamaç, konveksiyonel, yükselim ve cephe yağışlarını gördük. Dikkat edin. Şunları söylemek istiyorum ama. Orografik dediğimiz zaman dağların kıyıya paralel olması gerekiyordu. Konveksiyonel dediğimizde karaların iç kesimlerinde olacaktı. Cephe yağışları dediğimizde de soğuk hava kütlesiyle sıcak hava kütlesinin karşılaştığı yerlerdi. Daha da arttı <laughs> şu anda yağışlar. Zor şartlarda anlatıyorum şu anda. Sonrasında neyi gördük? Birlikte yoğunlaşma türlerini gördük. Gökyüzünde yoğunlaşanlar ve yeryüzünde yoğunlaşanlar dedik. Son olarak da ülkemizde en fazla yağış alan yerler ve en az yağış alan yerler diyerek toparladık. En fazla yağış alan yerler olarak Karadeniz'de özellikle Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz. Sonrasında, burada hava durumu sunuyor gibi de oldum aynı zamanda ama sonrasında Akdeniz, sonrasında Menteşe, Yıldız Dağları. Unutmayın, bunun dışında ne vardı? Hakkari. Hakkari'yi unutmuyorsunuz. Hakkari çok yağış alır. Bakın yüksek çünkü yükselti sebebiyle çok yağış alır. En kurak yerlerse ülkemizde Tuz Gölü ve çevresi. Bunun dışında bakıyorum Iğdır'ı söyledik değil mi? Çoruh Kelkit Vadisi'nden bahsettik. Mut Oluğu dedik mesela. Güneydoğu Anadolu bölgesinde güneyi en az yağış alan yerler içerisindeydi. Ergene'yi de unutmuyorduk. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum arkadaşlar.